Ne oldu? Aldın mı yemeğin kokusunu? Ben sana bugün yemek verdim. He? Ben sana yemek verdim bugün. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bu akşam av sezonunda avlamış olduğum çullukları iftar menüsünde sizlerle birlikte yapacağız. Bu akşam iftarımı çulluk ızgarayla açmaya niyetlendim. Böyle güzel bir ortamda hazırlıklarımı yaptım, buraya geldim. Her zamanki gibi doğa harika, muhteşem gene. Ben de ateşimi yakacağım. Saat altı buçuk, yedi buçuk, sekiz, yaklaşık bir buçuk saatimiz var. Bu bir buçuk saatte burada köpeğim Leo'yu da getirdim. Köpeğim Leo ile birlikte güzel vakit geçireceğiz inşallah. Akşam iftarımızdan yaptıktan sonra çayımızı kahvemizi içip dönüşe geçeceğiz arkadaşlar. O zamana kadar buralarda bakalım nelerle oyalanıyoruz, neler yapıyoruz. Hep birlikte nasıl vakit geçiriyoruz görelim.
Ateşimiz yana dursun. İnşallah sönmez. Biz de şöyle göstereyim arkadaşlar. Şunlar dondurucudan çıkarmış olduğum çulluklarımız. Çullukları şu şekilde yapıyorum. Tulumunu çıkarıyorum tüylerini ayıklamadan direkt ve içini komple açıyorum bu şekilde. Şimdi bunları bu şekilde şişe takıp ızgarasını yapacağım. Izgarasını daha önceki zamanlarda av zamanında avdayken yapmıştık arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor ızgarası. Hani çulluk yağsız ızgarası güzel olmaz falan filan değil arkadaşlar. Izgarası çulluğun çok güzel oluyor gerçekten. Evet, şimdi mantarlarımızı takalım. Bu arada ateşimiz de yandı. Ezana elli dakikamız var. Yani kırk beş dakika falan. Ateş ancak olur. Ne, ne yapıyorsun orada hala? Domatesleri patlatmadan takmamız için biraz sivri olması gerekiyor iyice.
Evet arkadaşlar, çulluklarımızı da şişe taktık. Gördüğünüz gibi ateşimiz olsun. Evet. beş numara otuz dört gram Deluxe marka fişek atmışlar. Borhançi. Borançi. Ateşimizi atalım.
Evet arkadaşlar. Ateş çok sıcak. Yani şunları bir oturtturayım. Oh. Evet. Ayarlamayı tam yapamadım. Ezan okunuyor duyduğunuz gibi. En azından bir su içeyim.
Evet, çulluğumuz oldu. Çok güzel gözüküyor şu anda. Evet, nar gibi kızarmış arkadaşlar. Şu göğsünden bir tadacağım. O kadar güzel pişmiş ki. Harika. Çıtır çıtır. Bir de şu but kısmından bakacağım. Lezzetini merak eden arkadaşlar için. Arkadaşlar harika olmuş. Kesinlikle sert değil. Gayet güzel. Göğüs eti de harika. Butları da harika. Evet, göğüs eti gördüğünüz gibi. Tabağımıza koyalım. Biberlerimizi.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videolarımızı izliyorsanız beğenip kanalımıza abone olursanız bizlere destek verirsiniz. Abone olan arkadaşlara da buradan ayrıyetten teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.